Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah aşkına hamdolsun. İyiyiz.
Siz de bizi kırmadınız, konuğumuz oldunuz. Tekrar hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Esnafın durumu nasıl İstanbul'da?
Valla esnafın durumu tabii ülkenin genel durumu gibi. Bazı esnaflarımız Allah bereket versin diyorlar.
Evet.
Bazısı biraz sıkıntılı başlıyorlar ama şunu söylüyorum. Kendini geliştiren, kendini yenileyen esnaf para kazanmada hiçbir zorluk çekmiyor. Biz de eğitimler yapıyoruz ki esnafımızın gelişmesini sağlamak için o eğitimlere ihtiyacımız var.
Evet.
Ülkemizin de en büyük sorunu eğitim.
Evet.
Eğitimlerle güne uydurmaya çalışıyoruz.
Ha, siz esnaflara eğitim veriyorsunuz.
Evet, günlerimizi ulaştırmaya çalışıyoruz.
Ne kadar güzel.
Biz esnafız. Sabah besmele açarız, akşam da Allah bereket versin diye dükkanımızı kapatırız.
Evet.
Eğer o gün işlerimiz iyi olmasa bile ertesi gün daha iyi olacak diye düşünürüz. İnşallah daha iyi olacak. Ülkemiz de iyi olacak.
İnşallah bu Ramazan ayı da hepimize inşallah hayırlı uğurlu günler getirir.
Amin. Hayırlı Ramazanlar. Tabii inşallah barışa, kardeşliğe, dostluğa, sevgiye ihtiyacımız var.
İnşallah.
Ülkemiz hep öyle yıllardır, yüzyıllardır Osmanlı böyle yönetti, böyle yönetildi.
Evet. Esnaf adına soruyorum efendim öncelikle. Yeni anayasa konusunda ne düşünüyor?
Bakın demin dedim yani yenilenen esnaf, yenileşen esnaflar her zaman para kazanıyorlar.
Evet.
Artık bu anayasayla bu ülkeyi idare etmek mümkün değil.
Evet.
Zaten 10 senede bir bize darbelerle bu ülkeyi perişan ettiler.
Evet efendim.
İlk defa 10 seneyi geçtik, darbe falan olmadan buralara geldik.
10 yılda bir darbe alıyorduk diyorsunuz.
Haçlı tabii 50, 60, 70, 80, 92 bunlar hep yaşandı. Biz büyük olasılıkla yeni anayasada destekliyoruz.
Evet.
Atatürk bile Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda tek dereceli başkanlık sistemiyle idare etmiş.
Evet.
Artık ülkeler devlet başkanlarıyla idare edilmek istiyor. Biz de böyle idare edilmek istiyoruz. Koalisyonları gördük. Bir bakanın anlattığımızı öbür bakanın uygulamadığını gördük.
7 Haziran sonrası.
Bunları yaşadık. Tek dereceli sistemle artık ülkemizin idare edilmesi lazım.
Yani tek başlılık mı diyorsun?
Biz de tabii tek başlılık. Biz de devlet başkanımızla bu ülkenin idare edilmesini esnaf olarak diliyoruz, istiyoruz zaten.
Anayasa kitapçığının fırlatılması olayını çok iyi hatırlarsınız. Bir de esnafsınız o dönem biliyorsunuz.
Yandık.
Bir de yazar kasa şeyi vardı.
Tabii yandık, bittik. Bittik. Binlerce esnaf işlerini kaybetti.
Evet.
Binlerce esnaf işçi duruma düştü. Dilenir durumuna düştü. Artık onları yaşamak istemiyoruz biz.
Evet, evet.
Efendim biz de seçilirken bizim de kanunumuza değişiklik yaptılar. Biz de tek dereceli başkanlık olarak seçiliyoruz. Yönetim seçmiyor bizi. Tek derece başkanlık seçiyoruz.
Başkanım.
Belediye başkanları öyle seçiliyor.
Anladım.
Muhtarlar öyle seçiliyor.
Zaten olacak sistem de buna benzer bir şey olacak büyük ihtimalle.
Herkes öyle seçiliyor. Evet. Demek ki en doğru sistem bu sistem.
Niye karşı çıkılıyor ki?
Peki esnaflarımızın yeni anayasa konusundaki düşüncesi ne yani? Hiç tartışmanız oldu mu ve yani dedik eğitimlere geliyorlar. İlla ki siyaset konuşuluyordur. Size soruyorlardı başkanım ne olacak memleketin hali veya nereye gidiyoruz, nasıl olacak diye soruyorlardı size.
Siyaset kahvede, siyaset berberde, siyaset lokantada, buralarda başlıyor.
Esnafta yapılıyor.
Tabii esnafta yapılıyor.
Evet.
Arabada yapılıyor. Bugün işte taksilerimizde, minibüslerimizde, servis araçlarımızda siyaset yapılıyor, politika yapılıyor.
Peki ne diyorlar?
Herkes yenilikten, yenileşmeden medet umuyor, fayda umuyorlar. Yani bugün artık seçime gidilmiş olsa, seçimle anayasayı, yeni anayasayı demiş olsa %60'ın üzerine oy çıkar.
Peki mevcut anayasa üzerinde değişiklikler yapıldı. Yeni maddeler eklendi, bir takım değişiklikler oldu. Bunlar hem ekonomik hem hani böyle ülkesi görünebilir açıdan bir faydasını gördünüz mü? Yani bir esnaf olarak.
Yamalı bohçayla iş gider mi?
Evet.
Bir yerini dikersin öbür taraftan patlak verir.
Bak.
Yeni bir anayasayla bu ülkenin idare edilmesi lazım. Bizler de yeni anayasayı bekliyoruz, yeni anayasayı.
Peki
Bizler bile kanunumuzun değişmesini istiyoruz. Çünkü artık 2005 yılında çıkan yasayla idare etme mümkün değil.
işte böyle hani esnafımızın zorluğunda kaldığı, sizin zorluğunda kaldığınız, böyle tıkandığınız noktalar oluyor mu bu mevcut anayasa?
Tabi oluyor şimdi bir bakanımız değişiyor. O bakana gidiyoruz, anlatıyoruz. Bunu yaparken diğerini anlatıyoruz. Böyle olmayacak ki.
Ha, anladım.
Direkt devlet başkanımıza gideceğiz. Diyeceğiz ki tabii evin ailesi baba değil mi?
Başkana gideceksiniz diyor. Evet.
Bize çocuklarımız gelip eşimize beraber dert yanmıyorlar mı? Biz de gideceğiz, diyeceğiz ki babamıza, diyeceğiz devlet başkanımıza bizim bunlar bunlar sorunlarımız var.
Evet.
O da başbakana, ilgili bakanlar oradan yukarıdan talimat verecek.
Yani o zaman sistemin işleyişinde bir aksaklık, bürokrasi bu yaşanmayacak mı diyorsun?
Hiç yaşamayacağını ümit ediyoruz. Hiç yaşamayacağını.
Biz de gideceğiz başkanımıza, şu şu isteğimiz var, bunumuz var diyebileceğiz mi diyorsunuz?
Tabii, tabii, tabii zaten zaman zaman bizi çağırıyor. O zaman daha rahat bütün dertlerimizi anlatacağız.
Ha, evet, evet.
Zor bir dönemden geçiyoruz. Bütün Haçlı seferler aynen bugün devam ediyor.
Evet, evet, evet.
Devlet başkanına ihtiyacımız var. Tek elden idare edilmesi lazım.
Sistemin bir şekilde tek başlı.
Sistemin tabii yenilenmesi lazım. 60'ta yaptırdılar, 62'de anayasa yaptırdılar. Yetmedi. 70'te muhtıra yaptılar, yetmedi. 80'de ihtilal yaptılar, yetmedi. Hesap edersek 60, 70, 80, 90, 10 yılda bir bize tokat attılar.
Dediğiniz gibi 10 yılda bir
10 yılda bir ülkenin gelişmemesi için. 92, 93 yılında Allah rahmet eylesin Özal vefat etti.
90. Evet.
Ondan sonra zaten Cumhurbaşkanımız işte AK Parti iktidara geldi. Bir şeyler yapmaya çalıştılar. Biz Taksim'de de biz vardık. Gittik, bütün esnaflarımıza sahip çıktık.
Evet.
Taksim olaylarında hep yanlış anlatıldı.
O gezi olaylarda dediğiniz gibi esnaf büyük sıkıntı çekti uzun bir süre.
Tabii. Hesap edersen 2012.
Evet.
İşte 10 senede bir.
Aynen. Yine darbenin yıl dönümünde diyorsunuz. 10 yıl, 10. yılında yeni bir darbe hazırlığıydı.
Tabii yani. 82 Anayasası, 93 yılında Özal'ın vefatı, 2002'de AK Parti'nin iktidar olması, ondan sonra işte 10 senede bir, 2012'de bir denediler, olmadı.
92. Evet. Evet.
Bunlar hep deneyecekler, yapacaklar, uğraşıyorlar.
Esnaf da bu şeylerin farkında mı? Bunları görebiliyor mu? Düzenlenen, yapılan oyunların farkında mı?
Görmez mi? Görmez mi? Esnaf o kadar zor durumda ki her bir bombanın patlaması binlerce esnafın yok olmasına sebep oluyor.
Evet.
Neden?
Evet.
Gelen turistler, gelen yabancılar onlardan da alışveriş yapıyorlar. Havalandan aldığı zaman taksiye biniyorlar. Oradan alışverişe gidiyorlar. Kapalı çarşıya gidiyorlar.
Bu tip,
Laleli'ye gidiyorlar. Bunları yok etmeye çalışıyorlar.
evet.
Can damarımızdan bize vurmaya çalışıyorlar.
İlerleyen Türkiye'nin, yenilenen Türkiye'nin istenileni yapmaması mı? Yani Türkiye aynı yerinde kalsın çabası olarak mı? Nasıl görüyorsunuz?
Türkiye yerinde kalmasın, geri gitsin diye uğraşıyorlar.
Uğraş.
Tabii 3. havalanı, 2.
Evet.
havalanı, 3.
Evet.
havalanı.
Evet.
Hep karşı çıkıyorlar. Niye? Türkiye'nin gelişmemesi lazım. Nükleer enerji için yıllarca propaganda yaptılar deprem ülkesi diye.
Evet.
Ama kendilerinde var. Merkezde değil, şehirlerin merkezinde var.
Ne zaman böyle bir atılım yapılacak olsa veya bir adım ileri gidilecek olsa mutlaka bir darbe senaryosu, bir olay, bir şey oluyor diyorsunuz.
Salim zaten bizim içimizdeki İrlandalılar da bize yetiyor. İçerideki münafıklar devam ediyor. Ama hakikaten bizim birlik beraberlik içerisinde her zaman söylüyorum.
Evet.
Birliğe, beraberliğe, kardeşliğe, dostluğa en büyük ihtiyacımız olduğu dönemde ama dışarıdan bizi yönetmek istiyorlar.
Evet.
Allah'a çok şükür hamdolsun ki yine iman gücüyle işi kurtarmaya çalışıyoruz. Ama artık bu anayasayla, bugünkü bu anayasayla bu ülkeyi idare etme mümkün değil. Bu anayasa yamalı bohçaya döndü.
Esnafımızın ortak görüşü bu mu?
Tabii bu görüşü bu esnafımızın.
Başkanlık sistemi gelecek, işte diktatörlük sistemi gelecek, şu olacak bilmem ne. Hiç bunu bu yönden sıkıntısı veya endişesi olan var mı?
Hiçbir sıkıntısı yok. Hiç kimsenin endişesi yok. Bakın Türkiye'nin en zor döneminde, Cumhuriyet döneminde bile Mustafa Kemal Atatürk tek tek dereceli sistemle ülkeyi idare etti. O zaman oldu da, yıllar evvel oldu da, şimdi niye olmuyor?
Evet, evet. Peki Türkiye'nin şartları şu an için başkanlık sistemine uygun mu sizce?
Tam uygun zaman. Tam uygun zaman.
Birlik olma zamanı bu.
Birlik zamanı. Tam uygun zaman işte. Bir tane devlet başkanımız, Bakanlarımız böyle yönetilmesi lazım. Bizim muhtar olmamızı bile engelledi 82 anayasası.
Neden bu kadar korku?
Hani demokrasi vardı? Niye korkuyorlar ki? Hani demokrasi vardı? Hep beraber idare edecektik.
Evet.
Onun için yeni anayasada hem istiyoruz hem devlet başkanı sistemini de istiyoruz.
Anladım. Esnaflar diyorsunuz. Başkan sisteminden umutlu. Daha iyi.
Daha iyi olacak. Hepimiz öyle ümit ediyoruz. Daha iyi olacak. Yani kafası bozulan yeni bir anayasa yapmaya çalışıyor hep. Anayasamız hep yamalı bohçaya döndü artık.
Artık kendimize ait. Sivil bir
Yenilikte fayda var. Biz de yenileşiyoruz. Anayasamız da yenilensin. Bir de devlet başkanımız olsun. Bugün Amerika'da devlet başkanı sistemi.
en gelişmiş ülkelerde.
Evet tabii. Örnekleri var. Orada oluyor da bizde niye olmayacak ki?
Teşekkür ediyorum. Konuğumuz oldunuz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Esnaflar adına düşüncelerinizi bizimle paylaştınız. Yine tekrar bir araya geliriz inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar olsun bu arada.
Ben de ülkemizin bütün insanlarına hayırlı Ramazanlar diliyorum. Esnaf ve sanatkarlarımıza da Allah kazasız belasız hayırlı bol kazançlar diliyorum. Gelecek iyi olacak. Herkesin de şimdiden hem Kadir Gecesi'ni hem de bayramını kutluyorum.